Selam arkadaşlar, kanalıma Aysel Yavuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben e, her şeyi mevsiminde değerlendirmeyi çok seviyorum. Onun için de vişne zamanı vişne pestili yaptım. Çok da güzel oldu. Vişneyi komposto yapıyoruz, konserve yapıyoruz, buzluğa atıyoruz, farklı şeylerde kullanıyoruz. Pastalarımızda, böreklerimizde, ama pestili de muhteşem oluyor. Ben her yıl yapıyorum. Vişne pestilini bu defa daha az su koydum, daha az nişasta koydum. Ee, kururken biraz zor kurudu. Ee, bir de yağmurlu havalara denk geldi. Hızlı kurutamadım. İçeride kurudu. İki gün dışarıda kalması yetti. Ama tadı her zamankinden çok daha güzel oldu. Kesinlikle e, denemenizi tavsiye ederim. Şimdi buyurun yapım aşamasını seyredelim. Pestil için vişneleri ayıkladım, yıkadım. Önce çekirdeklerini çıkaracağım. Vişne pestili için üç kilo kadar vişnenin çekirdeklerini çıkardım. Kendi suyu da aktı. Bayağı bir sulandı. Şimdi içerisine yarım litre tekrar su döküyorum. Ocağı da yakıyorum. Yumuşadıktan sonra blenderdan çekeceğim. Ee, aslında suyunu fazla ekleyeceğim ama blenderdan çekmek kolay olsun diye şimdilik az suyla haşlıyorum. Vişne kaynadı. Bayağı da bir yumuşadı. İçerisine üç su bardağı şeker koyuyorum. Siz kendi damak zevkinize göre şekeri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Vişneler iyice yumuşadı. Pürüzsüz hale gelene kadar blenderda inceltiyorum. İyice pürüzsüz olana kadar blenderdan çektim. Şimdi içerisine kaynar su ilave edeceğim. İçerisine bir kettle dolusu kaynamış su döküyorum. Şimdilik bu kadar döküyorum. Bir bakacağım miktarına. Bana göre suyu az geldi. Tekrar su ilave ediyorum. Toplamda üç litre su koymuş oldum. Çünkü nişasta koyup içerisine kıvam vereceğim. Ama siz isterseniz, ben hiç nişasta koymayacağım derseniz, e, blenderdan çektikten sonra hiç su koymadan direkt yağlı kağıtlara serip kurutabilirsiniz. Nişastayı bir su bardağı soğuk suyla iyice açıyorum. Ben buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da olur.
Nişastayı karıştırarak tencereye ilave ediyorum. Ve kaynayana kadar da karıştıracağım. Topaklanmasın, dibine de tutmasın diye karıştırarak kaynamasını sağladım. Aslında şu anki mevcut olan bütün pastalarda kullanabileceğimiz mükemmel bir vişneli sos oldu. Ama ben bunu kurutup pestil yapacağım. Ben bunu vişneyle yaptım ama siz istediğiniz meyveyle, yani elma, armut da dahil olmak üzere bütün meyvelerle aynı işlemi uygulayarak pestil yapabilirsiniz. Yeterince kaynadı. Şimdi artık ocağımı kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra iki dakika falan daha kaynatıp ocağımı kapattım. Şimdi bu çok sıcak, götüremeyeceğim. Birazcık ılıdıktan sonra kurutmaya sereceğim. Pestili şu anda tepsinin içerisine yayacağım. Güneşte kurutacağım. Onun için de içeriye alıp dışarıya çıkarmak kolay olsun diye bu şekilde tepsilere döküyorum. Kurutmak zor olur. Onun için çok da kalın yapmıyorum. Bu kadar yeter. Hatta bir kepçe daha koyayım. Üzerine de ceviz serpiyorum. Pestili akşamdan yaptığım için tepsilere döktüm ki yarın dışarıya çıkarmak kolay olsun diye. Nevşehir'de yaşıyorum şu anda. Nevşehir'in nem oranı düşük olduğu için güneşte daha çabuk kuruyor. Onun için yarın sabah güneşe çıkaracağım ve güneşte kurutmayı düşünüyorum. Pestili dışarıya güneşe serdim. Daha önceki yıllarda bir veya bir buçuk günde kuruyordu. Çünkü nişastasını biraz daha fazla koyuyordum ve daha ince seriyordum. Bunun nişastasını daha az koydum. Biraz da e, kalın döktüm. Siz de istediğiniz gibi nişastasını azaltıp hiç nişasta koymadan, mesela e, su koymadan yapabilirsiniz. Veya nişastasını çoğaltıp daha çabuk kurutabilirsiniz.
Biraz daha ince yayarak. Ben tepeleme bir su bardağı dolusu nişasta koydum. Siz iki su bardağı da koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Kıvamı ve tadı değiştirmez. Akşamdan içeriye serdiğim için biraz yüzleri de böyle kabuk tutmuş. Biraz da suyunu da çekmiş. Şimdi dışarıda kuruması daha da kolay olacak. Böyle çok daha iyi oldu. Kuruması iki üç gün sürebilir. Pestiller sabahtan beri dışarıdalar. Böyle gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekmiş ama kuruması lazım. Şimdi içeri alıyorum. Yarın tekrar dışarı çıkaracağım. Pestillerim kurudu. Şimdi de yağlı kağıttan çıkartıyoruz. Biraz zor çıkıyor ama sonuçta çıkıyor. Şimdi bu şekilde rulo sarıyorum. Bütün pestilleri aynı işlemi yapacağım ve sonra keseceğim. Pestilleri bu şekilde rulo sardım. Şimdi de bunları keseceğim. Kestikten sonra gösteririm. Makasla ruloyu kesiyoruz. Sonra da Hindistan cevizine buladık böyle. Pestilimiz servise hazır. Vişne pestilini bu defa daha az su koydum. Daha az nişasta koydum. Ee, kururken biraz zor kurudu. Ee, bir de yağmurlu havalara denk geldi. Hızlı kurutamadım. İçeride kurudu. İki gün dışarıda kalması yetti. Ama tadı her zamankinden çok daha güzel oldu. Kesinlikle e, denemenizi tavsiye ederim. Vişne pestili çok güzel oldu.